Evet, mücadele Barış'ın vuruşuyla başladı. Çetin. Çetin'den Barış Kızılelma. Cebrail'i gördü. Çetin'i gördü Çetin. Çetin'den Barış'a tekrar. Barış geçerken hakem devam ettirdi oyunu. Yıldıray. Yıldıray. Barış girdi kademeye. Çetin. Çetin. Çetin'den Barış'a. Barış vurdu üstten o. Hakem kornel diyor. Çarptığını söylüyor. Şimdi köşe gönderinde Çetin. Özcan kesti. Tekrar kornel. Çetin. Çetin'in ortası İbrahim müsait pozisyonda üstten out. Hocam, hocam. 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 Out vuruşları yerden ayakla. Çizgi dışına. Özcan çalmana girdi. Vurdu. Evren girdi araya. Köşe gönderinde şimdi Yıldıray var. Defanstan Veysel geldi. Arka tarafta Özcan var. Out.
İbrahim'le çıkıyor Arçelik Beko Yetkili Servisi Evren. Cebrail. Barış. Evren. Çetin. Çetin'den ara pası. Defansta Veysel var. Evet, hakem faulü gösterdi. Evet, topun arkasında Kadir var şimdi. İki kişilik bir baraj kuruldu. Çetin geldi, Kadir'e bıraktı. Kontratağa döndü. Yıldıray'ın pası kalede Abdullah çıktı. <coughs> Çetin'e kazandırdı. Kadir. Kadir. Kadir vurdu. Barış'ın önünde kaldı kaleci. Cumali izin vermedi gole. Barış. Cebrail. Hasan'ın baskısı var ama iyi çıktılar. Çetin. Cebrail. Evren. İbrahim. Cebrail. Kadir kaptırdı. Veysel savunmada.
Geldi.
Çetin. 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 Veysel'i Ziya'yı geçti. Evren. Cebrail vurdu. Kadir. Şükrü aldı Yıldıray.
Geri geri geri.
Cebrail kademesinde. Evren. Çetin. Evren. Cebrail. İbrahim. Tekrar Cebrail'e. Bir
Yardım yardım.
direkt çeyrek final o. Bak bana Hüseyin. Gruplardan 4 takım çıkıyor. Birinciler ve en iyi ikinci bir takım çeyrek finale çıkar direkt. Kadir. İbrahim. Çetin. Kadir. Kadir müsait pozisyonda. Kademesinde 4 numarayla Şükrü.
Almışsın sen. O direkt çeyrek finale kalıyor. Yani sen şeyde ilk dört takım çıkıyor da öyle sordum.
Ya bir takım eleniyor. Sadece sonuncu eleniyor ya. Cebrail. İbrahim. Çetin. Evren. Cebrail. Çetin. Kadir. Kadir'den güzel bir pas Çetin'e. Çetin'den Barış. Barış müsait pozisyona topu avuta vurdu. Yine Mel ile başladı. Yıldıray. Yıldıray'dan Hasan'a. Hasan etkisiz kaldı. Barış muhteşem sıyrıldı. Barış bir çalım daha denedi ancak kaptırdı. Tekrar Çetin'de kaldı top. Çetin Evren'i gördü. Çetin müsait pozisyonda pasını Kadir'e. Kadir kendi kalesine attı golü. Can Ziya'ya attı. Kademede İbrahim. Evren'le çıkıyor Kadir. Kadir. Kadir'in ara pası. Savunmada Şükrü. Hızlı kullandılar Kadir. Muhteşem bir çalım attı ancak Özgür düşürdü. Topun arkasında Çetin var, Evren var. Evet, hakem oynayabilirsiniz dedi. Çetin'in pası, Kadir vurdu. Top Veysel'den döndü. Evren, Kadir, Çetin, Barış, Çetin'e verdi. Muhteşem bir kombine ve Barış'ın muhteşem bitiriciliğiyle skoru 2-0'a getiriyor Arçelik Beko yetkili servisi. Hızlı bir şekilde kullandı. Hasan Yıldıray vurdu. Cebrail'den top köşeye gitti. Evet, Hasan. Özcan'a bıraktı Özcan. Barış. Etkili bir bacak arası bıraktı. İbrahim şimdi kontratak Çetin. Çetin'den Kadir'e ve gol. 3-0 oldu. Kadir attı. Arçelik Beko yetkili servisi. Skoru 3-0'a getirdi.
Ramazan vurdu. İbrahim'den döndü şimdi kontratak Çetin. Çetin'den Kadir'e ve gol! Kadir attı, 4-0 oldu. Yine arkada boşluğu yakaladı. Çetin'in muhteşem. Özcan. Ramazan, Özcan tekrar. Cebrail. Kaptırdı Hasan. Golü Özcan buluyor. Kaside Tekstil'in ilk golünü Özcan atıyor ve skor. Kadir.
Abi yürüyerek oynuyorsun ha. İbo.
Evren. Barış'a çok muhteşem bir pas ve gol. Evren'in muhteşem ara pası. Barış önce topu kontrol etti. Özcan var. Yıldıray'da hala top. Veysel. Şükrü. Ramazan kaptırdı. Hasan aldı. Hasan vurdu ve gol! Hasan skoru 5-2 yaptı. Adeta orada golü kokladı. Girdi araya ve golü yaptı. Şükrü. Şükrü'den Özcan'a. Özcan. Özcan Hasan'a uzattı. Hasan ve gol! 5-3 oldu skor. Yıldıray vurdu, direkten döndü. Ramazan ve gol! Maçın artık son dakikaları ve maçın son düdüğü. Mücadele 5-4 şeklinde sonuçlandı.